Ankara İş Merkezlerinin kalbi Next Level'da 1+1 net 86 metrekare kullanım alanına sahip rezidansı sizlerle buluşturuyoruz. Projede açık ve tahsisi kapalı otopark, güvenlik, restoran, resepsiyon ve vale hizmeti, sauna ile spa bulunmakta. Dördüncü katta yer alan portföyümüz boş ve oturuma hazır. Sizler de lüks ve konforu bir arada yaşamak istiyorsanız detaylı bilgi almak ve projeyi yerinde görmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.